Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasıyla öğrenciler ve aileler tercih sürecine girmiş oldu. Tercih sürecini sağlıklı bir şekilde yönetebilmek için bugün bazı önerilerde bulunacağım. Öncelikle üniversite öğrencilerinin tercih döneminde stresli bir süreçte olduğu ve bu dönemde iletişimle ilgili bazı çatışmaların olabileceği unutulmamalı. Tercih sürecinde aile de yer almalı, ancak öğrencinin zor bir dönemde olduğu dikkate alınarak çocuğun tercihlerinin önemsendiği ona mutlaka hissettirilmeli. Üniversite seçiminde ailenin istekleri değil, çocuğun gelecekteki meslek hayaline öncelik verilmelidir. Üniversite tercihinde önemli olan öğrencinin kişiliğine ve ilgi alanlarına uygun bir üniversite seçimidir. Çocuğun meslek hedefinin göz ardı edildiği, sadece üniversitenin adına yönelik yapılan tercihler uygun değildir. Bu süreçte öğrenciyi iyi tanıyan bir uzmanın yönlendirmesi faydalı olacaktır. Rehber öğretmenler çocukların kişilik özelliklerini, gelecek hedeflerini, kariyer planlarını, ilgi duydukları ve başarılı oldukları alanlar konusunda bilgi sahibidir. Aileler çocukların ilgi duymadıkları ve ileride yapmak istemedikleri meslekleri dayatmada bulunmadan uzmanlardan destek alabilirler. İstemediği bir üniversite bölümünden mezun olan kişilerin mesleği yaparken mutsuzluk, iş hayatında başarısızlık ve buna bağlı bazı psikolojik sorunlar yaşadığını görüyoruz. Öğrencinin kendi istekleri ve ailesinin beklentisi arasında sıkışıp kalması sağlıklı karar verme sürecini olumsuz etkileyecektir. Çocuğun isteklerinin önemsenmesi, hem öğrencinin hem de ailenin ortak karar verebilmesi, yani sağlıklı iletişime dayalı bir aile ortamı bu süreci kolaylaştıracaktır. Çocuğun kendisinin de kariyer hedeflerini bilmesi çok önemlidir. Aileler çocuğun kendini tanıması, sınırlarını ve arzularını keşfedebilmesi için onlara ne istedikleriyle ilgili sorular sorabilirler. Üniversite adayının aldığı puanla ilgili olumsuz eleştiri, suçlama veya kıyaslama hatalı tutumlardandır. Puan ne olursa olsun bu süreçte çocuğun çabasına vurgu yapılmalıdır. Çocuğa ortaya koyduğu emeğin önemli olduğu hissettirilmelidir. Çocuğun değerinin sınav sonucuyla ölçülmesi çocuğu duygusal anlamda örseleyecektir. Konuyla ilgili detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.